Günaydın arkadaşlar. Ben uyandım. Kahvemi içtim, suyumu içtim. Şimdi kendime kahvaltı hazırlıyorum. Bugün kahvaltımda neler var? Bir tane avokado var. Yarısını kullanacağım. Şöyle bir tane çeri domatesim var. Bir küçük muz. Biraz da yağsız, tuzsuz lorum var. Şöyle bugün kahvaltıda ekmek tüketeceğim. Şöyle bir tane lavaşım var. Hemen şimdi kahvaltımı hazırlamaya başlayalım. Bugün yulaf tercih etmedim. Şöyle avokadomun yarısını kullanacağım. Şöyle hemen alayım. Bugün öğlen menüsü tüketmeyeceğim. Yani şu anda bile kahvaltıyı yapmak zorunda olduğum için yapıyorum. Gerçekten hiç acıkmadım. Bana yeterli oldu. Kahve bile zaten kesiyor direkt. Şöyle çok az bir limonum var. Avokadomun üzerine sıkıyorum. Bir iki damla. Bunu şimdi güzel ezeceğim. Şu şekilde ezdim. Şöyle önce lavaşımı alıyorum. Hatta şöyle tabağımla üzerine avokadomu alıyorum.
Zeytinyağı da bir tatlı kaşığı ekleyebilirsiniz ama ben tercih etmiyorum. Avokadonun kendi yağı. Lorumda ne kadar yağsız da olsa onun da yağı yeterli olacak bana bugün. Şöyle güzelce lavaşımı sürdüm. Şimdi burada lorum var. Lorumu da aynı şekilde her yerine sürüyorum. Çeri domatesimi de şöyle üzerine doğruyorum. Şimdi güzelce saracağım. Şöyle gördüğünüz gibi sardım güzelce. Isınmış tavada birazcık lavaşlarımı ısıtacağım. Hem de ekmeğimin çıtır olmasını sağlayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi kızardı. Çıtır çıtır.
Kahvaltı menüm böyle arkadaşlar. Bu bana fazlasıyla yetecek. Yanında yeşil çay içebilirsiniz ama ben yeşil çay içmeyeceğim bugün. Şöyle bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, akşam menümü hazırlamaya başladım. Bugün akşam menümde mantar var. Mantar sote. Şöyle mantarlarımı güzelce yıkadım, ayıkladım. Şöyle ne kullanacağım? Bir tane kuru soğan kullanacağım. Büyük boy. Şöyle iki diş sarımsağım var. Bir tane kapya biberim var. Şöyle iki tane sivri biber kullanacağım. Yeşil. Bu arada acı. Bir tane domatesim var. Şöyle bir kaşık da bulgurum var. Kara buğday da ekleyebilirsiniz ama ben bir kaşık bulgur ekleyeceğim. Malzemelerim bu kadar. Bir de baharat ekleyeceğim. İşte kekikti, tuzlu, karabiberdi. Şimdi yapmaya başlayayım.
Hemen ateşe aldım soğanımı, biberlerimi. Şöyle iki yemek kaşığı sızma zeytinyağı ekliyorum. Şimdi hepsini güzelce kavuracağım.